Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Daha önce Bekir abi bir kez daha kanalımıza konuk almıştık. Ee, tanımayan arkadaşlar için de kısaca yine bir kendini tanıtırsan abi.
İsmim Bekir. Edremit'te oturuyoruz. Balıkesir Edremit ilçesinde. İşte gördüğünüz gibi köpekler hobimiz, sevdamız. Boş vakitlerimizde devamlı onlarla ilgileniyoruz. Öyle.
Süper. Zaten burası da çok oldukça keyifli bir nokta. Ee, denize yaklaşık dört yüz beş yüz metre uzaklıktayız. Balıkesir Ören'deyiz arkadaşlar şu anda. Burada birbirinden güzel çaparlar var, karalar var, malaklılar var, Anadolu çoban köpekleri var. on ila on beş civarında e, köpek var. Sırasıyla onları bölüm bölüm salacağız. Bekir abi de bize elindeki kadroyu tanıtacak. Şuradan dişi ve erkekten başlayalım mı?
Tabii.
Ben erkeği salıyorum.
Tamam. Gel. At, gel. Geç, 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 geç.
Gel bakalım, gel.
Gel. Barban.
Gel. Gelin bakalım, gelin.
Gel oğlum. Gel. Gel Barban. Gel oğlum bir. Gel. Gel. Artık gel.
İşinin güzelliğe bak.
Gel. Barban. Gel. Gel oğlum.
Gel bakayım. Gel yanıma gel.
Barbar. Dişinin güzelliğe bak sen, dişi güzeli sen, dişi güzeli sen. Sen anne misin sen? Anne sırta bak, sırta bak.
Var var.
Yemek yemek masası gibi sırt var bunda Bekir abi.
Gel bakayım gel.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bu dişi tahminimce yetmiş iki yetmiş üç santim var, yok yetmiş santim civarında bir dişi.
Aynen annesi olur zaten Barbar'ın. Ha, ha.
Ama işte e, damızlık ve kan hattındaki önemi burada oğlundan görebilirsiniz.
Gel buraya.
Gel lan buraya Barbar.
Gel oğlum.
Barbar da bizim Burak şey yaptı.
Var var. Gel bakayım.
Burak sen ondan bir tık uzaklaş gel. Bakın anası oğlu. Arkadaşlar Barbar da e, bizim Başkan isminde bir köpeğimiz vardı. Daha önce burada üretip e, Ayvalık'a verdiğimiz. Onun e, direkt oğlu değil mi?
Aynen. Direkt oğlum.
Direkt oğlu. Annesi de Suat Mardin'deki Beton'un kızı galiba.
Aynen. Aynen.
O da çok güzel maşallah var abi. Bize bize Barbar'ı bir anlatırsan. Yaşı kaç?
Barbar işte iki buçuk üçe gidiyor. İki buçuk yaşında, üç yaşına doğru gidiyor. Genç bir köpeğimiz.
Hı hı.
Hareketli. doksan iki, doksan üç, doksan dört santimde ölçtüğümüzde doksan üç kesin geliyor. doksan üç santim.
Yani doksan santim var. Bak kapıyı açıyor bak.
Aynen aynen. Öyle sürtünerek açıyorlar onlar.
<laughs>
Alışmışlar kapıyı.
Barbar gel. Burak köpekler seni daha çok sevdiler. Dibinden ayrılmıyorlar ya.
Gel buraya.
Çekeceğiz, çekemiyoruz.
Bu tarafa gel.
Şşt, gelin lan.
<laughs> Gel Barbar. Gel oğlum bakayım. Gel yanıma gel.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Gel paşam. Şşt, gel buraya. Gel lan bak geliyorum bak.
<laughs> Dönmüyor.
Söz de dinle. Gel. Gel bakayım yanıma gel.
Gel.
Hadi gel oğlum benim, gel benim oğlum gel.
Gel gel gel.
Gel bakayım yanıma gel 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 gel. İki buçuk üç yaşından işte genç bir köpeğimiz.
Şimdi e, Barbar Aksaray Malaklısı arkadaşlar. E, kulakları olmadığı için belki kafa yapısını tam göremiyor olabilirsiniz ama e, klasik Aksaray Malaklısı'ndaki gördüğünüz gibi dudaklar. Ondan sonra karakteristik renk. Çok güzel bir köpek. Hani daha iyi bir örnek olabilir miydi? Olabilirdi ama bana göre çok e, yakışıklı bir köpek. Soyadlı olarak da oldukça güzel bir köpek. E, hangi kanatları var içerisinde? Tangolar var, betolar var. İşte biraz George'lar girdiği için hani tam böyle dört dörtlük e, malaklı diyemiyoruz ama muhakkak daha düzgün, daha malaklı dişilerle üretip altından malaklı yavrular alınabilir. Dişinin anatomisi çok harika Burak. Bir arkanı dönebilir misin? Onu bir gösterelim. Yani bak basar olarak, fizik olarak, kuyruk olarak tam böyle damızlık bir dişi. Kutu gibi dişi derler ya. Tam öyle bir dişi abi.
Aynen.
Dişinin yaşı kaç şu anda Bekir abi?
Valla dişinin yaşını tam bilmiyorum. Biz onu aldık. Aldığımızda anaç dişiydi.
Hı hı.
Yani yine vardır herhalde bir dört beş yaşlarında.
Şunu şöyle bir kaldıralım mı görsünler izleyenler.
Tamam.
Kızmaz bize değil mi?
Yok yok onun öyle hiç şey yapmaz.
Gel bakalım. Gel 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 gel.
Haydi oğlum benim. Kalk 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 gel.
Evet.
Gel gel gel.
<laughs> Şimdi biraz daha belli oldu herhalde boyutu.
<laughs> Oğlum.
He Burak'cığım? Tamam, tamam. Ağır da sıpa, ağır da. Ağır da. Abi valla maşallah nazar değmesin. Harikalar. Çok hoşuma gittiler. Az önce arkadaşlar bu arada artık çekimlerde e, drone'u da kullanmaya başladık. Köpeklerin drone'a karşı tepkisini ben burada bir kayda gireyim. O arada Barbar'ı yerine koyalım. Sırasıyla diğer köpekleri göstermeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi burada iki tane de karalar, bozulmasın aralar var.
<laughs>
Bekir Reis, bunlar kim? Neyin nesi? Bir anlat bize hele.
Bu Serkan Karahmet oğlu kardeşimizin Yağız'ın oğlu Zindan. Yine bunu da aynı Serkan kardeş şeyden Ahmet ondan aldık. Artık hangi soydan geldiğini bilmiyorum tam olarak ama.
Aha. Ha, dişi, dişi de erkeği de Serkan'dan aldın.
Aynen aynen.
Erkeği, erkek zindanın oğlu ama dişinin soyunu sopunu bilmiyorsun.
Aynen.
İyi, Serkan'a sorarız, öğreniriz.
Dişi erkek Zindan'ın oğlu. Gel oğlum benim, gel. Bizim aldığımız işte on dört on beş aylıktı. E ben alalı da yine beş altı ay olmuş herhalde, iki yaşına yavaş yavaş yaklaşıyor.
Abi dişi de acayip güzel yani. Erkek gibi dişi. Çok güzel gövdesi falan. Çok hoşuma gitti. Kız! Kara mısın sen he? Şimdi burası herhalde anladığım kadarıyla böyle bir hobi bahçesi.
Tabii aynen.
Keyif yaptın. Çapar koymuşsun, kara koymuşsun, malaklı koymuşsun.
Aynen aynen her çeşit.
Hem renk olsun, değil mi? Hem görsel olsun.
Aynen.
Vallahi süper. Çok hoşuma gitti sen kız. Hı, hı. Kokluyor bir de.
Zindan.
Erkek de baksana, yemin ediyorum jaguar gibi değil mi?
<laughs> Gel oğlum.
Leopar gibi bak, siyah siyah jaguar bak.
Gel.
Fiziğin güzelliğine bak, kuyruğa muyruğa bak.
Gel bakayım.
Pırıl pırıl da parlıyor. Reis, beslenmeyi nasıl yapıyorsun burada? Köpeklerin kilosu, sağlık durumu oldukça iyi.
Valla beslenmeyi burada. Gel.
Oo.
Gel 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 gel.
Gerginlik yok kral, sakin.
Ben sakatat veriyorum köpeklere. O şekilde. İnek köpesi, şırdan, işkembe.
Gel bir de seni sevelim lan, gel. Abi çok hoşuma gitti ya.
Gel oğlum.
Anatomisi çok güzel.
O durduğu yerde durduğu yerde durmaz aynen. Çok da hareketlidir kendisi.
Çok hareketli.
Oğlum gel bakayım Zindan.
Bak bak bak.
Hani benim oğlum?
Oo.
Zindan. Haydi Zindan. Oğlum gel bakayım gel. Yağız'ın oğlu.
Zindan liderlik mücadelesinde şey yapıyor yani.
Boy göstermeye başlamış.
Evet biraz aksi. Biraz biraz aksi.
Yavaş yavaş abilerine kafa tutmaya başlamış.
Bayağı bir biraz aksi.
Zindanda dişiyle aşağı yukarı yükseklikleri neredeyse aynı. Hatta dişi bakayım. Dişi sanki bir tık fazla mı? Aynılar.
Dişi biraz daha yüksek gibi.
Sanki e, bunlar da herhalde tahminimce seksen iki seksen o civarlardalar.
Aynen.
Ama köpeğin anatomisi çok hoşuma gitti ya. Gerçekten çok güzel, nazar değmesin.
Oğlum tamam.
Beğendim Burak sen de kuyruk tutuşunu falan.
Çok güzel.
Bunlardan hiç yavru alabildin mi?
Alamadık inşallah, bakalım bekliyoruz dişinin kızana gelmesini.
Bu sene o zaman üretim pek yolunda gitmiyor. Şanslı gitmiyor herhalde.
Vallahi şu anda bu aynen. Aynen. Bu daha kızana bekliyoruz. Dört gözden ama daha gelmedi.
Abi çoban köpeklerinde de böyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi köpeği alıyorsunuz. Otomatik olarak tabii birçok kişi altından nasıl bir yavrusu gelecek, güzel yavru atacak mı, bunları görmek istiyor.
Aynen. Aynen.
Eşleştiriyorsun, altmış gün gebeliği bekle.
Tabii.
altmış günde yavrunun büyümesini bekle.
Aynen aynen.
Doğum sıkıntı. Az önce senin bahsettiğin gibi süt sıkıntı.
Aynen.
Büyüttün, kanlı ishal sıkıntı. Hakikaten e, üretici olmak ve yetiştirmek çok zor. Gerçekten zor yani. O yüzden üreten herkesin emeğine sağlık. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Harika görünüyor.
Oğlum. Gel. Çok atletik, çok çevik. Hiç devamlı böyle salık kaldığı zaman devamlı durduğu yerde duramıyor.
Vallahi çok iyi. Burak bak bak yürüyüşlere bak.
Gel oğlum benim gel.
Arap atı gibi gidiyor.
Gel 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 gel.
Anam ekmek kavgası çıkmasın orada.
Yok yok şimdi bir şey yapmaz. Kapalı ya ne zamandan beri. Oğlum.
Adamım durduğun yerde durmadın ya. Ne yaptın? Red Bull mu içtin?
Gel oğlum bakayım. Gel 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 gel.
He?
Şş, tamam tamam.
Red Bull falan mı içtin oğlum? Bak. Bak bak.
Haydi benim oğlum. Aslan.
Şey gibi yani, içine pitbull kaçmış gibi köpeğin hareketleri.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Vallahi maşallah. Hazır buradayken şey de yapalım mı? Yana malakların yanına geçelim mi?
Tabii tabii.
Tamam. Bir tane malaklı var orada. Bir tane de böyle bir kangal ağızlı bir işi var ama tam şey de değil.
Geçin ne? Geç kızım. Bu hemen girmesin şimdi, bu da girer. Siz geçin isterseniz ben bitireyim şunu.
Öyle mi yapalım?
Aynen. Oğlum benim.
Burak'cığım gel sen de çabuk köpekler çıkmadan. Hop.
Şş, tamam.
Ne haber? Ne haber? Gel bakalım sen de gel. Gel gel gel. Gel. Bu dişi de çok güzel.
Bu dişimiz de yavrudan yeni çıktı.
Yeni mi çıktı?
Aynen.
Burak ne oldu oğlum?
<laughs>
Yapmaz ya.
Arkadan taciz oluyor ya. <laughs>
<laughs> Gel oğlum gel.
Yalama, yalama çocuğum.
Gel oğlum.
Burak arkadan
Yalama oğlum.
Gel tamam. Gel buraya bakayım.
taciz oluyor Burak.
Yalama çocuğum.
Aslan gel oğlum yanıma. Gel. Gel aslan gel.
Hadi Salih'e dedi.
<laughs> Gel aslan.
<laughs>
Oğlum benim oğlum.
Aslan da çok güzel. İşte bakın arkadaşlar, bu da Aksaray'ın eski köpekleri genelde bu ağız ve kafa yapısındaydı. Yani şu anki kadar böyle aşırı stoplu, aşırı dudaklı değil. Bana sorarsan gerçek bir Aksaray malaklısı için çok örnek bir köpek. Örnek bir kafa.
Hı hı.
Şöyle yandan da görebiliyor musun?
O arabaları arabaları sevmez biraz da.
Nerede araba?
Oğlum.
Nerede araba?
Haydi oğlum.
Ne?
Haydi benim oğluma. Gel, gel, gel.
Yaşı var herhalde ama.
Yaşı var. Aynen. Herhalde beş altı yaşlarında var.
beş altı yaşlarında var. O nereden geldi abi?
Aynen. Bunu ben Eskişehir'den bir abimizden aldım. O da herhalde o Aksaray tarafından almış. O İsa Güneş diye bir abimiz var.
Hı hı, İsa abiden.
Ha, ha Koçhisar, Şerefli Koçhisar'da İsa, İsa abimiz var.
Şeyde Koçhisar'da. Şerefli Koçhisar'da.
Ondan almış kendisi. Orada hatta gençlik resimleri falan var.
Vallahi bu da çok güzel.
Onun profilinde gayet o zamanlar çok diri.
Yaşlandın mı sen? He? Yaşlandın mı sen? Dedem oldun sen.
Oğlum.
Senin bir dişlerine bakalım bakalım ne durumda senin dişlerin ha? Bakalım bir. Oha bu nasıl bir diş lan? He? Oğlum sen ağzına kurt dişi taktın da gövdene çoban köpeği postu mu geçirdin? Bizi mi yiyorsun yoksa? He?
Oğlum.
Baksana kurt dişli ya harbiden.
Aa, ben bile dişlerini yeni fark ediyorum ha.
Tamam dostum sakin tamam.
Hiç öyle bakmadım ağzına açıp da. <laughs> Vallahi yemin ederim.
<laughs>
Harbiden dişlerini yeni fark ettim öyle olduğunu.
Vallahi bu da çok güzel ya. Bu da çok hoşuma gitti.
Bakayım senin ağzına bir kere, dur. Dur dur.
Baksana.
Dur oğlum.
Dev gibi dişler.
Dur oğlum.
Nasıl bir diş ya?
Maşallah maşallah.
Şöyle parmağımı koyayım bak yanına. Boyuta bak abi. Rahat yani bir iki buçuk üç santim var. Maşallah bak. Kızım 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 güzel kızım benim güzel kızım benim güzel kızım benim. Tatlış bunlar tatlış tatlış. Hadi oyalanmadan diğerlerine de geçelim.
Tamam.
Bekir abi de köpek çok.
<laughs>
Reis bunlar da Kolbe ailesi gibi çapar ailesi mi yaptın buraya?
Aynen. Anne baba yavrular.
<laughs> Hay maşallah hepsine ya.
Onlar da anne babalar yavrularımız.
Abi çaparın her tonu var. Kızıl var. Açık sarı var.
Tamam geçelim. Geç oğlum.
Koyu çapar var.
Geç. Anne biraz, anne biraz, hayır, anne biraz tehlikelidir.
O biraz adamcı herhalde ha.
Gel oğlum, gel.
Aman sakata gelmeyelim.
Gel. Gel bakayım. Gel, gel, gel. Haydi gel oğlum, gel.
Reis. Bakalım Burak ısıttırmadan bitirecek mi? Görüntü iyi güzel.
Gel. İyi geçti.
Dişi alıştı.
<laughs> Gel.
Mesela bu erkek de çok hoşuma gitti. İzleyenlerin de büyük olasılıkla hoşuna gidecektir. Çapar konusunda ne diyorsun? Mesela senin en sevdiğin renk ne çoban köpeğinde?
Ben çaparı da severim. Her rengin ayrı bir sevdalısı var ama çapar da genelde koyu çapar oldu mesela. Bizim erkek Zagor'un rengi çok hoşuma gidiyor. Renk tonu olarak böyle siyah koyu çapar olması.
Hı hı.
Bir şekilde o renk daha da çok tutuluyor aslında böyle sevenler arasında.
Aynen yavruların içerisinde bir tanesi babadan da koyu.
Aynen.
Mesela bunun tonunun içerisine sarı da girmiş ya.
Şimdi iki tane
Acayip hoşuma gitti. Onu bir çağır, çağırsana yanımıza reis, onu bir tutalım.
şimdi
Tutturur mu kendini?
hangi yavruyu mu?
Yok yok. Zagor'u.
Ha, işte tuttur tuttur bir şey yapmaz. Gel Zagor. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel yanıma gel.
<laughs>
Gel buraya. Gel oğlum bak.
Adam özgür kalmışım diyor. Niye tutmuyorum kendimi diyor. Bak bak sen dişideki hareketlere bak.
Tamam. Gel gel. Gel oğlum bak.
Bekir Reis. <laughs>
Gel, gel buraya.
Arazi büyük ya.
Gel oğlum, gel.
Adamı çok çalıştırıyor herhalde. Mesaiye de bırakıp ücretini ödemiyor.
<laughs> Aslında devamlı salık da duruyor ama.
Baksana kaçıyor. <laughs> Reis çaparlar da güzeller ya.
Gel oğlum. Gel. Şu erkek.
Değil mi?
Yok, arkadaki erkek.
O da çok güzel mesela bak.
Aynen, bu dişi.
Gövde kalınlığı, döşü bak.
Bu da dişi.
Üç tane ayrı ton. Rabbimin, Yaradan'ın büyüklüğü ya. Üçü de birbirinden farklı çapar.
Aynen.
Her tonda çıkmış.
Zagor gel oğlum. Gel, gel bak, gel, gel. Gel yanıma gel. Gel hadi.
Sen ne kadar tatlısın sen.
Gel oğlum.
Gel bakalım gel.
Gel oğlum.
Gel. Gel, derin buldun sen. Anne nerelerde? Anne de orada besleniyor. Deriyi buldu, bizi unuttu.
Gel.
Heh.
Gel oğlum benim, gel.
Baba geliyor baba.
Gel tamam.
Gel baba gel.
Dur. Gel oğlum gel. Gel gel. Gel oğlum benim.
Merhaba.
Dön şöyle gel.
Sen de çok tatlısın. Sen de çok güzelsin. Sen de çok güzelsin.
Gel benim oğlum gel.
Sen de.
Oğlum benim.
Maşallah var bunda. Burak bunu biraz da yakından alsana bir rengini şöyle göstereyim, kafayı, rengi, gövdeyi. Çünkü arkadaşlar bahçe büyük. Mümkün olunca detaylarda ben e, köpekleri görüntüye almaya çalışıyorum ama hayvanlar salık oldukları için bir oraya bir buraya gidiyorlar.
Tamam oğlum. Tamam oğlum.
Bu da çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Lan kavga etmeyin. Deli başlar.
Bu da bu renk tonunda.
İzleyenler bana diyor ki videolarda ya abi gittiğin konukların sözünü çok kesiyorsun, insanlara konuşma fırsatı vermiyorsun. Reis <laughs> anlat, çoban köpeklerinde nedir yani şu anda? Yani buradaki insanlar deseler ki bu videoda biz Bekir abiyi tanıdık, güzel de hayvanları var. Ee, onlara buradan söylemek istediğin neler var izleyenlere?
E senin sayende oluyor kardeşim. Teşekkür ederiz sana öncelikle bu arada.
Estağfurullah abi, sağ olasın.
Sen olmasan, sen gelmesen. Hani bunlarla ilgilenmesen kim görecek, kim bilecek? Sana da teşekkür ederiz öncelikle bu arada.
Eyvallah, eyvallah abi.
Vallahi işte bu bizim sevdamız, hobimiz. Bunlarla böyle boş vakitlerimizi geçiriyoruz. Hiçbir beklentimiz yok. Sırf zevk için, hobi için ilgileniyoruz. Başka bir şeyimiz de yok yani.
Yani bendeki mesela çoban köpeğinin e, sevgisi nasıl başladı? Bir, boyutları.
Aynen.
İki, karakterleri. Üç, bir de hep altından ne gelecek merakı. Yani çoban köpeği işinde mesela beni e, üretim yaptığım zaman acaba bu dişiyle bu erkekten hangi yavru çıkacak, nasıl olacaklar, e, renkleri, karakterleri, tipleri, şekilleri nasıl olacak?
Hı hı.
Onun merakı şey yapıyor. Çapar köpek konusunda da mesela şeyim var, e, merakım var. Hiç hayatım boyunca çapar köpek beslemedim. E, İnşallah Allah bir gün nasip ederse bakarız.
İnşallah inşallah ne zaman istersen.
Besleriz abi. Bir tane de şurada bir aslan var.
Evet, Rolex o da
Rolex. Gel bakayım.
on bir aylık şu anda.
Gel bakayım. Gel.
Gel gel gel. Bu da bayağı büyük abi ya.
Aynen, şu anda doksan bir doksan iki santim var herhalde.
Bu da bayağı büyük. Bu da bayağı büyük. Gel bu tarafa doğru gel gel.
Gel bakayım oğlum. Rolex gel bakayım abiciğim, gel. Gel.
Senin de maşallah var.
Bu da Harun kardeşimizin Pala'nın oğlu.
Aha.
Onun yavrusu.
Süper.
on bir aylık bir doksan bir doksan iki santim var şu anda kendisi.
O da büyüyor. E tabi sen şimdi kavga çıkmasın diye onu salmadın herhalde büyük olasılıkla.
Aynen, o da büyüyor Allah. Aynen aynen aynen. Şimdi babayı buraya çaparı saldım için erkeği şimdi kavga çıkar muhtemelen.
Gel Burak, geçelim bu tarafa doğru. Çok da güzel burası. Bahçenin tesisi de çok güzel abi. Aşağı yukarı herhalde bir e, iki üç dönüm civarında var ama e, dikdörtgen bir arsa. Uzunlamasına oldukça uzun.
Hı hı.
En olarak da herhalde tahminimce yirmi metre civarında, yirmi beş metre civarında bir yeni var.
Aynen.
Tam bir köpek çiftliği için ideal arazi yani.
Aynen aynen.
Süper.
Zevkimizi yapıyoruz çok şükür.
E, çok iyi, çok iyi. Sürekli burada sabit kalan var mı?
Yok, sabit kalan ben geliyorum işte aynen.
Mümkün olunca geliyorsun gidiyorsun.
Günün, günde iki kere. Sabah akşam gelip dolaşıyorum.
Abi süper vallahi yine çok. Hepsi birbirinden güzel.
Oğlum gel.
Bak.
Gel.
Ekip orada. Dişi orada zaten beslenmeden başını kaldıramıyor.
Gel bak gel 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 gel.
Peki sen de bak. Babalar ve kızları.
Onlar da babayla oynuyorlar.
Babayla mı oynuyorsunuz siz? He? Bak bak. Bak.
<laughs> Zagor.
Bak hareketlere bak. Burak bir tık daha yakına girsene kanka. Heh, süpersin.
Oğlum.
Oğlum. Gel bakalım. Gel bakalım gel. Oğlum bütün köpekler seni seviyor, sana sürünüyor. Ne yaptın sen? Üzerine bir köpek çekici parfüm falan mı sıktın? He?
İçgüdü.
Diyorsun. Benim yanıma yaklaşmıyorlar. Şimdi bir tane de çapar yavru arkada var. Ondan birlikte videoyu bitirelim. Kardeşleri bunu niye dövüyor? Aralarındaki bu husumet nereden başladı?
Onların kardeşi bir o Kayseri'den.
Kardeşleri değil mi bu yoksa? Ha değil.
Aynı ben babayı alırken onu da aldık.
Ha okey tamam.
Aynen.
Kardeşleri değil, ondan dövüyorlar.
Aynen o biraz üçü bunların şeyi beraber büyüdüğü için onu.
Sen kimsin? Bu bizim e, bir dişimiz vardı ya. Adını hatırlayamıyorum şimdi. Acayip iyi damızlık bir dişiydi. Çok iyi bir damızlıktı. Ona benziyor. Mesela bak bu dişi de mesela çok hoşuma gitti benim. Onu da Burak şuradan şöyle yandan bir gövdeyi alabilirsek.
Gel gel korkma gel gel.
Gel.
Gel bakayım yanıma gel. Gel gel. Bu da
Yani tam tam damızlık dişi formatı abi bak. Mesela yine izleyenlere bir tık daha böyle yayınlarda mümkün olunca bilgi vermeye çalışıyoruz ya. Arkadaşlar damızlık tutacağınız köpeklerde, özellikle Anadolu çoban köpeklerinde ve Aksaray malaklarında şu, bakın şöyle göstereyim. Şu arka baldır genişliği, buranın geniş olması, bir de köpeğin sırtının geniş olması, artı şurada şu belirgin bir şekilde V'nin oluşması, şöyle çok çok dik basmaması köpeğin, ayaklarının dışarıya doğru basmaması oldukça önemli. Yani bir köpeğin baldırı ve sırtı güçlüyse genelde tecrübeyle sabit, iyi, düzgün, yakışıklı ve yüksek yavru atıyor.
Hı hı.
Dişi isterse yetmiş santim olsun, seksen santim olsun. Soyunda büyük köpek varsa, kendi kasası düzgünse o köpek yavru veriyor abi.
Aynen. Aynen.
Yanılıyorsam düzelt.
Yok aynen katılıyorum.
<laughs> Sen de çok tatlısın.
<laughs>
Sen de çok tatlısın sen de. Sen de çok güzel bir dişisin sen de. Tam böyle damızlık bir dişisin sen bak döşe bak. Çok doğru yani köpeğin bak. Döşünü görüyor musun Burak? Yani köpek belki yetmiş yetmiş iki santim ama kocaman bir döşü var. Ayakları doğru. Sırt çizgisi doğru bak. Sırt çizgisi köpeğin dümdüz. Sırt çizgisini de bir gösterebilir miyiz? Görüyor musun? Yani köpek böyle çökmemiş aşağı doğru ya da böyle yukarıya doğru kamburu yok. Tertemiz bir dişi. Çok tatlısın sen de. Çok tatlı. Çok tatlı. Gel bakalım. Çaparenik. Çaparenik. Kitlemiş miyiz? Bak bunun da gözünde şey var. Belli belirsiz kiraz göz var. Cherry eyes var.
Bu sonradan çıktı ama.
Bunu ufak bir operasyondan bizim Hakan abi sana yakın. Onu da aldırabiliriz. Gel.
Bu önceden yoktu.
Gel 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 gel.
Bu da Zagor'un kızı.
Gel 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 korkma gel gel gel. Gel lan geri. Oğlum bütün köpekler buraya gidiyor lan, ne ayak.
Kızı. <laughs>
Gel kızım gel.
Gel.
Zagor.
Onu bir tutma şansımız var mı?
Gel kızım gel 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 benim kızım gel gel.
Tutabilirsek.
Gel gel.
Heh, tuttun mu reis? Gel Burak bak. Bak. Şunu da bir gösterelim izleyenlere. Dur korkma kızım.
Yok kızım yok kızım.
Tamam aferin sana aferin.
Hmm.
Dur kızım. Oh oh
Öbür, öbür
Ah benim benim
yap tamam.
göz.
kızım.
Bu göz burada bak. Görüyor musun? Bu kiraz göz. Bu bazen çok daha fazla büyüyebiliyor. O zaman köpeği rahatsız edebiliyor. Ama bunun e, basit tekniği var. Bazen cerrahi müdahaleyle anestezi altında neşterle alınabiliyor ya da lazerle yakılabiliyor abi.
Hı hı.
Tabii biz ukalalık yapmayalım. Onlar veteriner hekimlerin işi.
Tabii.
Ama bana sorarsan basit bir operasyon aldır.
Aynen.
Rahatsız etmesin onu yani.
O da sekiz buçuk aylık falan şu anda işte.
O da çok güzel. O da mesela bak arka baldırlarını görüyor musun? Kocaman dişini. Burak onu biraz çeksene. Onu bir gösterelim. Şansımıza da tam güneşin batış saatine denk geldi arkadaşlar. Bazen güneşi arkamıza alıyoruz. Bazen karşımıza dike. Bu da çok güzel.
Kızım.
Mesela bunu, bu da bambaşka bir ton.
Aynen.
Bu da neredeyse bayağı açığa yakın bir çapar. Bak sırtı görüyor musun? Baldırları. Her zaman yavru atma potansiyeli olan bir dişi.
Aynen aynen.
Bu
Babası, babası da zaten Zagor. Baba da güzel.
Evet.
Bunu Kayseri'den aldık. Oradan bir arkadaşımızdan geldi işte. O zaman Zagor'la birlikte geldiler. Bunlarla işte yola devam edeceğiz inşallah.
İyi, süper. Arkadaşlar umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Bekir abiyle birlikte hızlı bir tur yaptık. O zaman şöyle yapalım mı? Videonun kapanışında gel böyle reis. Birol Başyiğit olarak elimizden gelince buradan Uytun Beton'a da selamlar.
<laughs>
Kamyonu geçti. Videomuzu trolledi.
Reklam alalım.
Mümkün olduğunca e, şey yapıyoruz. Elimizden gelince böyle doğal e, soruyorlar kanalın konsepti ne diye. Kanalın konsepti şu. Biz gittiğimiz hayvansever insanlarla ağırlıklı olmak üzere köpekler ve Türk çoban köpekleri. Bazen diğer ırklar, bazen kediler, kuşlar, balıklar. Yani ben standart hayatımda nasıl geziyorsam bunun üzerine bir tık daha gezmeyi arttırdık.
Aynen.
Yalan söylemeyelim.
E, hem Türkiye'deki hem de Allah nasip ederse e, pandemi ve korona sürecinden sonraki dünyadaki köpeklerle ilgili hayatları ekrana getirmeye çalışacağız. Kapanışı da şöyle yapalım. Buradan drone ile birlikte şimdi şöyle yaparak yükseleceğiz.
<laughs>
Ve diyeceğiz ki Birol Başyiğit şu an tüm Türkiye'de, yakında tüm dünyada. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bekir abi ağzına yüreğine sağlık.
Ne demek, her zaman her zaman.
Ee, Bekir abi çok fazla yavru üretmiyor ama istersen videonun altına iletişim bilgilerini ekleyebilirim.
Sen de sağ ol, var ol.
Belki temasa geçmek isteyenler olacaktır.
Olabilir, olabilir.
Tamam. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
İyi bakalım.